Evet, herkese günaydın. yedi Mart iki bin yirmi beş saat yaklaşık on. Bir havyar dönemini de kapattık. Ocak Şubat aylarında ava gelmedim. Levrek havyarda olduğu için. Levrek. O da güzel. Levrekler de havyardaymış. Levyekler de. Bakalım bugün çıktık geldik. Sabah suyuna gelemedik ama yine de bir şansımızı deneyelim dedik bakalım. Aşağı yukarı bir iki üç saatlik av yapacağız. Çeper sahteyle başlayalım bakalım. Rüzgar az ama hiç olmamasından iyidir. En azından çalkantı yapıyor suda. Daha önce sargöz almıştık burada. Şunu atayım bakayım. Bunun hiç markasını, modelini bilmiyorum. Buldum bunu av yaparken. Şöyle. AliExpress falan herhalde. Bildiğim kadarıyla bizim sahtelerin hepsinde markası yazıyor. Burada satılanlarda muhtemelen AliExpress sahtesi falan. Şunu şuradan atalım bakalım. Sahteyi takacağız en sonunda.
Takıştı bile zaten. Evet, sahteniz takıldığında bir yöntem göstereceğim. Şöyle kalamamızı sıkıyoruz. Açmayacak şekilde. Kamışımızı ipimizle aynı hizaya getirip gerdirirken açıp tekrar bir sardırıyoruz. Bakın. Kurtuldu. Daha ilk seferinde. Bazen direkt olmuyor. Birkaç defa denemeniz gerekiyor. Bu benim sıklıkla kullandığım etkili bir yöntem. Evet. Biraz karides çalışalım bakalım. Şu Ulti Base'in Ulti Shrimp'i bir deneyelim. Bir şans verelim bakalım buna. Gel bakalım Ulti Base. Gözler de görmüyor. Yaşlılık zor sanat. Evet. Evet. Aldık bakalım bir şey ama ne geliyor bakalım. Küçük bir şey. Çok büyük değil.
Aa, mırmır. Evet. Şöyle Ultimates, Ulti Shrimp'le güzel bir mırmır aldık. Demek ki karidese de mırmır geliyormuş. Oo, güzel bir şey. Evet. Bir mırmır daha sanki, ne bu? Ha, levrekmiş. Evet. Ultimate bir balık daha kandırmayı başardı. Oo, güzel boy. Güzel boy. Ultimate, Ulti Shrimp. İlk atışta burada kandırmayı başardı. Şöyle. Oo. kırk beş santim falan var aşağı yukarı. Rast gelsin gençler.
Sağ olasın abi.
Sağ olasın abi. Abi isim Serkan mı?
Evet.
Ya seni takip ediyoruz YouTube.
Shimano, ben seni bir yerden tanıyorum ama karşılaştık mı daha önce bilmiyorum.
Yok abi ya. Nerede çalışıyorsun? Buralarda mısın? Bu meydan.
Bergama'dayım.
Bergama'dasın.
Biz seni YouTube'dan takip ediyoruz da.
Öyle mi? İs- Evet.
Serkan Kurtek değil mi? Aynen abi.
İsim neydi?
Hüseyin Karasu. Bugün öyle bir hadi çıkalım de, e, bakalım dedik. Şakran tarafından geliyoruz. Orada da önümüze balıkçılar ağ attılar.
Şurada da var ya.
Çok kıyıya atıyorlar abi ya.
Gelmişler.
Çok yakına attılar yani. Nereden baksan şöyle bir beş metre, altı metre ileriye attılar.
Atıyorlar. Normalde şey hani tekneyle gelip geçerken atabiliyor da beklemeli yasak.
Yasak değil mi?
Hani ağ atıp da böyle beklemeli yasak.
Beklemeli yapıyorlar işte Şakran'da.
Ya bu dönemde levrek dipte ya.
Güzel abi.
Ya şimdi zaten havyardaydı. Ocak, Şubat zaten dipte oluyor.
He.
Havyarda oluyor hayvan. Yeme çok saldırmıyor. E şimdi şeyler de basınçlar yüksek gidiyordu. E depremler falan da oldu ya bu Ege Denizi'nde.
Evet.
Onlar da etkiliyor çok.
Denizin çekilmesi etken mi abi?
Tabii.
Değil mi?
Orası daha şey.
Sen varsın diye
İşte biz biraz
Deri.
rahatsız etmeyelim diye buraya geldik abi.
Yok canım, ne rahatsızlığı ya. Öyle şey mi olur?
biz dikkat ediyoruz abi böyle şeylere, biliyor musun?
Sonuçta
Çok dikkatsiz insanlar var.
yok canım, gelip de sonuçta ağ atmıyor ya yanıma, herkes avlanacak.
Adam önümüzde baka baka attı abi ya.
Herkesin kısmeti.
Ya olta atıyoruz, üç tane oltayız. Adam geldi. Adama sesleniyoruz. Ne yapıyorsun diyoruz. Adam ses vermiyor abi. Yasak ol.
Ya saygılı olmak lazım. E dalgıç da öyle. Senin olta attığını görüyor, önünde dolanıp duruyor.
Önüne atlıyor.
Ya yani herkes birbirine saygı gösterse zaten sıkıntı yok da.
Aynen abi. Biraz sıkıntılı yani. Doğru.
Yayınlamamda bir sakınca var mı?
Yok, hiç sıkıntı yok.
Bakayım bir inceleyeyim, edit yapayım da.
Yayınlayabilirsin abi.
Problem yok.
Sorun yok.
Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Kendine iyi bak abi.
Evet sevgili dostlar. iki üç saatlik bir av gerçekleştirdik. Saat on ile on iki buçuk arası. Güzel, verimli, keyifli bir gün oldu. Bir orta boy levrek, bir tane de mırmır kandırmayı başardık silikon karidesle. Güzel, keyifli bir gün geçirdik. Umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Videolarım hakkında görüş ve önerilerinizi de yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.